Değerli izleyenler, Yeni Yıl özel programımız kaldığı yerden devam ediyor. DEHA TV ve Radyo Yayıncılar Derneği'nin ortak yayınıyla karşınızdayız efendim. Bizleri Radyo Yayıncılar Derneği çatısı altındaki Bizim İller Radyo, DEHA Radyo, Doğuş Radyo, Dostlar Radyo, Net Radyo ve Ses Radyo'dan da dinleyebilirsiniz efendim. Şimdi yanımda çok kıymetli bir misafirim var. Hemen takdim etmek istiyorum sizlere. İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Başkanı Sayın Seyhun Türk. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız öncelikle?
Vallahi iyiyiz. İşler, güçler, o da koşturmaca bir şekilde koca bir yılı bitirdik. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz başkanım. Gerçekten çok yoğunsunuz.
Evet.
Bu yoğun mesainizde bizlere vakit ayırdığınız için ayrıca teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Estağfurullah, ne demek, her zaman.
Şimdi başkanım, bir yılı geride bıraktık. Nasıl geçti hem sizin için hem de İnşaat Mühendisleri Odası için 2025 yılı?
Vallahi şöyle, ben açıkçası şimdi izleyenler için, dinleyenler için şöyle birkaç genel cümle kurmak isterim. İnşaat mühendisliği genel olarak baktığımızda hem dünyada hem ülkemizde gerçekten zor bir meslek dalı, riskli bir meslek dalı, sorumluluğu çok fazla olan bir meslek dalı. Bunları hepimiz de zaten aslında yakından takip ediyoruz. Yani genel olarak baktığımızda da özellikle ülkemizde herkes inşaattan anlıyor bizde. O yüzden inşaat <laughs> mühendisleri de tabii bir doğal olarak bir level hep üstte mesleki anlamda. Yani şöyle söylemek gerekiyor. İnsanlarda şu var. Bina, oturduğumuz bina yapan bir meslek dalı gibi geliyor belki ama bizler öyle değil. Biz o oturduğumuz binayı, binada uyandığımızda, daha doğrusu uyandığımızda yüzümüzü yıkadığımızdaki o su, suyun temini, suyun oraya gelişi, evden çıktığımızda, arabamıza bindiğimizde gittiğimiz yolun imalatı, projelendirilmesi, daha sonra okul, fabrika, iş ortama gittiğimiz tüm yapılar, genel anlamda baktığımızda o sudan girmiştik ya, bu suyun barajlardaki toplanması ki bu buradaki barajlar, depolanması, ya aklınıza gelebilecek. Zaten civil engineer diye de girdiğimizde medeniyetler mühendisi bence buradan geliyor. Biz her yerdeyiz. İnşaat mühendisleri olarak biz tamamen hayatın her noktasında varız açıkçası. Bu nedenle de sorumluluğumuzun bilincinde olmak zorundayız. Bizler genel anlamda hem İnşaat Mühendisleri Odası olarak hem ben kendim de onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Kendim de bir hem proje hem imalat hem yapsat anlamında iş yapan bir firmanın sahibiyim. Bizler hem Odamıza gelen yeni meslektaşlarımıza hem de şirketimize, firmamıza gelen özellikle stajyer arkadaşlarımıza hep bunları anlatıyoruz. Hep bunların ne kadar önemli olduğunu, attığımız imzaların, yaptığımız projelerin, imalatların ve kontrollerin ne kadar önemli olduğunu hep anlattık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Çünkü biz böyle gördük büyüklerimizden ve büyüklerimizden böyle gördüğümüz için de böyle de devam etmek zorundayız. Gerçekten çok önemli. Yani daha çok yakın bir süreçte 11 ili etkileyen bir deprem yaşadık.
Evet.
Ve bu deprem yani tarif edilmeyecek bir depremdi. Yani ben çok tekniğe girmek istemiyorum ama yani bilmiyorum, tabii ki de yani doğa neyi tekrar bize gösterir bilinmez ama herhalde uzun zaman tekrar böyle bir deprem yaşar mıyız bilinmez, soru işaretli. Ama Arda, aslında burada asıl problem şu: artık maalesef magazinsel anlamda deprem önünde ve deprem sonunda yaptığımız en büyük olay fay hattı nerede, fay hattı nereden geçiyor? İşte Kuzey Anadolu fay hattı, Arabistan Yarımadası bizi sıkıştırıyor. Sağ olsun jeoloji mühendisi abilerimiz, büyüklerimiz, meslekleri çok önemli. Çünkü biz oradan gelen donelerle bu binaları veya yaptığı bütün yapıları şekillendiriyoruz, projelendiriyoruz ve imalatını yapıyoruz. Ama artık biraz buradan sıyrılmamız gerekiyor. Çünkü depremde gerçekten jeoloji mühendisi arkadaşlarımız güzel konuşuyorlar. Televizyonlara çıkıp güzel güzel anlatıyorlar ama bence burada fay hattının yeri çok önemli. Verdiği şiddet, ivme, bunlar çok önemli. Ama biz inşaat mühendisi olarak depremle yaşamanın artık bir doğal yaşam tarzı haline gelmesi gerektiğini, mühim olan o depremden sağ salim çıkmamız gerektiğini net olarak ifade etmeliyiz ve bunu artık hayata geçirmeliyiz. İnsanlar bunu bilmeli, bunu kabul etmeli. Neden bunları söylüyorum? Ben kendim müteahhitim aynı zamanda, az önce dediğim gibi bize gelen müşteri hiç görmedim diyebilirim veya binde bir olmuş olabilir ama binanın nereye baktığı, havuzu var mı, kaç metre yüksekliğinde, mutfağında hangi renk kullanılmış, alttan ısıtma mı? Yani hiçbir tanesi de buradaki zemin araştırmasından çıkan değer nedir? Bu değere göre hangi temel çeşidi kullanıldı? Temel yüksekliği ne çıktı? Bu projeyi hangi mühendis çizdi? Bu proje çizildikten sonra uygulamasında neler yapıldı? Hangi firma yapıldı? Yapan firma kaliteli bir firma mı? Firmada çalışan inşaat mühendisi var mı? Yok mu? Kontrol firması, yapı denetimde kimler vardı? Bir yapı denetim raporlarına bakabilir miyiz? Yani bunlar gelmiyor. Bize keşke bunlar gelse de bu sayede hem teknik anlamda kaliteliyle kalitesinin farkı çıksa ortaya, hem de vatandaşlar artık gerçekten doğru alışveriş yapsa.
Depreme karşı doğru alışverişten bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama tabii biz bunlarla alakalı oda olarak sizler de çok yakından takip ettiniz. Elimizden geldiğince çok fazla seminer verdik.
Evet.
Çok fazla kurslar açtık. Özellikle genç meslektaşlarımız için. Gene genç meslektaşlarımızı özellikle bu konuda çok bilinçlendirmek için çok fazla şantiye ve fabrika, yani imalat ve bu imalatın uygulandığı uygulama alanlarıyla alakalı şantiyelere çok fazla geziler düzenledik. Bunların dışında çağa ayak uydurmak amacıyla İstanbul'da son 2 yıl için İstanbul fuarlarına ziyaretlerimiz oldu. Dubai'ye bir yapı fuarı ziyaretimiz oldu. Bir 3-4 ay önce Balkanlarda birkaç büyük şantiye gezdiğimiz bir Balkan turumuz oldu. Ya inanın çalıştay yaptık, büyük bir çalıştay yaptık. Başka şehirlerin yaptığı çalıştaylara katılıp fikirlerimizi beyan ettik. Yani oda olarak bence elimizden geldiğince halkı, vatandaşları ve en önemlisi de meslektaşlarımızı bilgilendirmek amacıyla birçok etkinlik yaptık. Bunların dışında ben artık girmişken ufak tefek oda faaliyetlerine de hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Odada da bizler maalesef bu pandemi ve sonrasında bir doğal olarak bir sosyallik anlamında bir eksiğimiz vardı ve bunu atamamıştık bir türlü. Bize nasip oldu. Biz bu son 2 yılda gerçekten özellikle ilk etkinliğimiz bir iftar yemeğiydi. Siz de katılmıştınız yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
1000 kişinin üzerinde bir katılımcıyla katıldık, düzenledik ki bu gerçekten çok iyi bir rakamdı. Çünkü inanın o zamana kadar çok az sayıda kişilerle etkinlik yapılıyordu. Bize nasip oldu. 1000 kişi, sonra 1200-1300 kişilik bir iftar yemeğimiz oldu. Kahvaltılarımız oldu 600-700 kişilik. Futbol turnuvalarımız oldu, bowling turnuvalarımız oldu. Bunları niye söylüyorum? Bu etkinlikler en önemlisi insanları birbirine yakınlaştırıyor. Bu etkinlikler bu yakınlaşma sonucu birbirlerine insanların hal hatır sorması ve devamında biraz daha derinlere gidince sıkıntıları paylaşmasına ve bu sıkıntılara cevap bulabilmek, çare bulabilmekle alakalı inanın çok faydalı etkinlikler oldu ki biz bunlarla ilgili inanılmaz güzel yorumlar ve inanılmaz güzel dönüşler aldık. Valla bunların dışında meslektaşlarımızın sıkıntılarıyla alakalı yaptığımız etkinlikler oldu. Odanın dışarıdan Aldığı bir avukatlık hizmeti oldu. Yani bir sıkıntı yaşayan üyemiz öncelikle tabii ki de bizi arıyorlar. Bizi aradıklarında da biz avukata yönlendiriyoruz. Oradan en azından ilk yapılabileceklerle ilgili tavsiyeler alıp ondan sonra gene onunla devam etmek ister veya başka bir avukatla devam et ister. O ona kalmış. Ama biz en azından ilk anda bir çare olmaya çalıştık. Şantiye şeflikleriyle alakalı hem sahadaki sıkıntılar hem de maalesef günümüzün malumunuz şu anda ekonomiyle de alakalı problemlerimiz var. Şantiye şefliklerle alakalı bununla ilgili bir fiyat güncellemesi ve fiyat iyileştirmesi ayarladık. Özellikle Mimarlar Odası ile ortak anlamda. Projecilerle alakalı maalesef elimizden geleni yaptık ama sanıyorum projecilerle alakalı iş belediyede bitiyor ve bu konuda gerekli yazışmaları yaptık. Hala konuyla ilgili net somut bir son şeyimiz olmadı, dönüşümüz olmadı ama inşallah gene sizin takibinizde bir iki ay sonra seçimimiz var. İşte seçimden sonra ekip olarak kaldığımız takdirde inşallah onların da çaresine, onların da çözümüne ulaşacağımıza ben çok can gönülden inanıyorum belediyedeki büyüklerimizle birlikte. Yani olayın özü genel baktığımızda ekonomik açıdan maalesef 2025 kimsenin istediği gibi olmadı. Biz inşaat mühendisleri ya da genel anlamda inşaat sektöründeki kişiler için de çok istediği gibi olmadı ama çok basit bir örnekle çok az sayıda daire satıldığı için doğal olarak bir talep olacak 2026'da. Çünkü yapılan bina da çok fazla olmadı 2025'te şeyden dolayı, krizden dolayı. O nedenle biz 2026 en kötü 6. aydan sonra daha güzel günler olacağına inanıyoruz. Temennimiz o. En azından öyle söyleyeyim. Temennimiz ve isteğimiz bu konuda. İnşaat Mühendisleri Odası açısından da ben 2025-2024 yılının çok çok güzel geçtiğini düşünüyorum. Ve ben genelde tüm meslektaşlarımın, Denizli için konuşuyorum, oda anlamında güzel günler geçirdiğini biliyorum. Bize dediğim gibi dönüşler bu konuda olumlu. 2026 ile alakalı da ben daha da güzel olacağına inanıyorum. Çünkü biz 24 yılında biraz acemiliğimizi attık. 25 yılında daha iyiydik. 26 yılında çok daha güzel olacağına, etkinlik anlamında, oda anlamında daha güzel olacağına da inanıyorum. Genel anlamda da ben 2026'nın genel olarak çok daha güzel olacağına inanıyorum. İnşallah tabii bu bizim isteğimiz, temennimiz.
Umutlusunuz aslında 2026 yılından.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi odanın çalışmalarını konuşurken bir yandan da geçtiğimiz günlerde bir gala düzenlediniz. Nasıl geçti galamız? Biraz anlatır mısınız bize?
Vallahi çok teşekkür ederim. Onu ben unutmuştum. Çok güzel oldu, hatırlattınız. Şimdi bizim bu kadar etkinliğin olduğu bir ortamda bana göre en önemli etkinliğimiz bizim gala gecemiz. 20 Aralık bizim İnşaat Mühendisliği Odası günü olarak kutlanır. Biz de 21 Aralık'ta oda gecemizi yaptık. Birleştirip. Zaten bizim geleneklerimizde hep Aralığın genelde 3. haftası olur bu.
Buradaki amacımız biz genel anlamda mühendislerle bir yılın yorgunluğunu atmak, birlikte olmak, eğlenmek, bir nevi de belki de bir sonraki yıl için biraz enerji depolamak, moral depolamak. Ama bana göre buradaki en önemli olay, bizler de çünkü artık o evreye geliyoruz. 25, 40 ve 50. hatta 60. yılını dolduran, meslekte dolduran üyelerimizin plaketlerini vermek. Yani biz şöyle tanımlıyoruz. Bizim gala gecemiz aslında onların başrolünü üstlendiği düğün, şenlik, düğün. Yani o gecenin sahipleri onlar. Çok güzel oldu. Biz genel anlamda çok eğlendik. Plaket alan üyelerimiz müthiş güzel şeyler aldık. Övgüler aldık. Aslında bunu da böyle net bir şekilde söyleyebilirim. Çok güzeldi. Yani hepsi çok mutluydu. Yani hepsiyle pastamızı kestik, plaketlerimizi verdik. Ekstra yönetim kurulu olarak aldığımız çam sakızı, çoban armağanı, ekstra eşlerine özellikle hediyelerimizi verdik. Bence gerçekten çok güzeldi. Belki son yılların en güzel gecelerinden bir tanesiydi. Ben oradaki röportajlarımda da aynısını söyledim. Çok güzel oldu. İnşallah daha güzelleri olacak. Çok daha iyileri olacak. Dediğim gibi sıra bize gelecek. Biz de onların yaşadıklarını yaşayacağız. Çünkü bunlar gerçekten önemli. Çünkü o inanın o plaketi alacak olan meslektaşlarımız o günü gerçekten bekliyorlar. Ben belki bundan 2 yıl önce bunu bu şekilde düşünmüyordum, farkında değildim ama bunu son 2 yılda gözlemledim. O tören bizim için, arkadaşlarımız için, büyüklerimiz için çok önemli ve ben inşallah onları bu konuda isteklerini, aklından geçenleri fazlasıyla yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Ama genel anlamda da gerçekten çok güzeldi. Sponsorlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Sponsorlarımız çok iyiydi. Bize çok destek verdiler. Sponsorların bir şöleni oldu. Bir fuaye alanında kendi standlarını açtılar. Ben dediğim gibi çok güzel bir yıl geçirdik. Çok güzel bir gece geçirdik. Ben burada bir ufak şey daha söylemek istiyorum. Şimdi burada ben varım kameraların karşısında ama benim çok güzel bir ekibim var. Sağ olsunlar. Gerçekten ben her ortamda söylüyorum. Biz haftada bir ya da iki sefer toplanıyoruz. Odamızda toplantı anlamında daha ekstra yapılacak işlerle alakalı dışarıda toplanıyoruz, sahada toplanıyoruz. İnanılmaz güzel işler yapıyoruz. Aile gibiyiz gerçekten. Yeri geliyor ailecek görüşüyoruz. Ben sizin aracılığınızla onlara inanılmaz derecede çok teşekkür ediyorum. Ve bir de gene bence ben ve yönetim kurulumun dışında kendi eşim ve oğlum olmak üzere onların ailesine de inanılmaz derecede çok çok teşekkür ediyorum. Çok destekliyorlar bizleri.
Dediğim gibi çok güzel bir enerji, çok güzel bir sinerji yakaladık. Çok güzel bir ortamımız, çok güzel bir ekibimiz var. İnşallah daha da güzel olur diye umuyorum. Öyle olduğuna da inanıyorum.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Ekibiniz gerçekten çok genç, dinamik, çalışkan.
Evet. Evet.
Bugün buraya da hep birlikte ekip olarak geldiniz.
Evet.
Bu başarının sırrı ekip diyebilir miyiz?
%100. Ben kendim ekibim de bilir. Ben hiçbir toplantıda arkadaşlar ben bunu böyle düşünüyorum, böyle olsun demedim. Zaten genel anlamda mizacıma da çok uygun bir duruş değil. Biz kararları hep birlikte alıyoruz. Mutlaka bana olan hem saygı hem sevgiden dolayı belki beni birazcık torpilli olarak benim sözüm belki biraz daha fazla dinleniyor olabilir ama genel olarak biz çok sefer şey yaptık, toplantılarımızda sonuçlarla alakalı oylama yaptık. Herkesin bir görevi var. Herkes o görevi en güzel şekilde yapıyor. Yani gerçekten ben ekip konusunda enerjisini, sinerjisini, zamanını inanılmaz derecede odaya bağışlayan, oda aşkı da yanıp tutuşan, oda aşığı bir ekiple çalışıyorum. Bu da benim şansım bence. Çünkü onlar olmasaydı ben muhtemelen burada olamazdım. Çünkü biz bu kadar etkiniz, bu kadar faaliz ki sizler de doğal olarak bizi burada konuk ediyorsunuz. Yoksa bomboş bir herhalde sene geçirseydik doğal olarak bizim buralara gelebilme, anlatacak bir şey bulabilme şansımız olmazdı. O yüzden ben tekrar tekrar hem ekibime hem ailelerine hem kendi aileme çok teşekkürlerimi tekrar sunuyorum.
<laughs> Teşekkür edelim. Maşallah nazar değmesin diyelim İnşaat Mühendisleri Odası'na.
Amin. Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi gelecek dönemde yeni projeler var mı efendim? Sizden dinleyelim. 2026 yılı için.
Şimdi şöyle dediğim gibi 24-25 çok güzel geçti. 26'da tabii işimiz aslında daha zor. 24-25'in üzerine çıkmamız gerekiyor.
Ustalık dönemi.
Aynen. Hatta ben birazcık şey yapayım, üstüne çıkayım. Belki ustalık dönemini 25'te yaptık. 26'da artık ustalığın üstüne var bilmiyorum ama üstüne çıkmak zorundayız. Bunu biliyoruz. Ama onun önünde bizim aslında şu anda bir yaklaşık 1,5 ay sonra bir seçimimiz var. Şu an ilk hedefimiz seçim. Ama tabii şeyimiz nasıl derler? Sadece seçime odaklı değiliz. Seçim zaten seçim çalışması yaparken 26'yı da planlıyoruz. Ama planla alakalı tabii size net şunu yapacağız, bunu yapacağız demek çok hem doğru değil hem uygun olmaz. Ama şunu söyleyebilirim. En azından yaptıklarımızdan geriye kalmayacağız. Bunun garantisini veriyorum. Üstüne çıkacağız. Aynı sinerjiyi yakalayacağız. Ben buna da eminim.
Ama öncelikle bu seçimi atlatmamız gerekiyor. Çünkü seçimi atlatmadan aslında çok bir şey söylemek belki yanlış olacak. Ama ben seçimi de güzel bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Ondan sonra daha gene sizle bol bol burada görüşeceğiz diye umut ediyorum.
İnşallah başkanım. İnşaat Mühendisleri Odası'nın seçimi de inşallah hayırlar getirir.
Tabii.
Hem Denizli'mize hem ülkemize güzellikler getirir diyelim.
Teşekkürler.
Şimdi 2025 yılını hızlı bir şekilde değerlendirdik. 2026 yılındaki beklentileri ve temennilerinizi alabilir miyiz efendim?
Valla dediğim gibi 25 biraz belki istenilen şekilde gitmedi ama ben 2026'da özellikle, çünkü artık maalesef dünya çok çok küçüldü. Gerçekten çok küçüldü. İşte bir gün Amerika Başkanı oradan bir şey çıkıyor, bir cümle kuruyor. Bir bakıyorsunuz altın uçuyor. Oradan başka bir şey oluyor. Bitcoin atarak konuşuyorum, iniyor, çıkıyor. Böyle çok değişik bir dünya şeyine yoluna girdik. Yani böyle bir hani olay sadece ülkemizde ya da şehrimizde değil artık. Yani herhangi dünyanın bir noktasında yapılan en ufak bir hareket hepimizi etkiliyor. Bu nedenle ben öncelikle dünyada bir gerçekten samimi olarak barış temenni ediyorum. Yani şu savaşlar artık bir şekilde bitsin.
Evet.
Çünkü savaşlar bittiği takdirde insanlar artık işine bakacaklar. Yani insanlar ilk uyandığında telefonda herhangi bir kanalın dolar, euro rakamlarına ya da altın rakamlarına bakmaktansa telefonunu açıp mailine bakıp bugün ne işimiz vardı, hangi proje yapacaktık, hangi sahada ne şantiyede ne işlerimiz vardı demesi bence artık kurtuluş. Çünkü odaklanamıyoruz. Çünkü ben bunu kendimde de görüyorum. Yani acaba ekonomi şöyle mi olacak, şuraya mı yatırım yapalım? Ekonomi böyle mi olacak, burada şunu yapalım. Ya bu bizim her noktada bizi etkileyen bir artık maalesef bir durum oldu. O nedenle ben genel anlamda dünyada bir huzur istiyorum. İnşallah böyle olacak diye de umut ediyorum. Onunla ilgili ülkemizle alakalı belki daha belirgin tahminlerde bulunabiliyoruz ama dünya çok daha karışık. Ama inşallah iyiler kazanır. Ben bunu canı gönülden söylüyorum.
İnşallah.
Ben nacizane ara dualarımı ederken de böyle söylerim. Yani iyi olan kazansın. İyi olanlar hep en iyi noktada olsun. En güzelini hak ediyorlar çünkü. Ama bunun dışında ülkemizde de inşallah ülkemizde de maalesef siyasi anlamda bazı durumlar, bazı çalkantılar bizi de genel anlamda etkiliyor. Umarım sektörde 25'te yaşadığımız sıkıntıları yaşamayız. Çok daha güzel günler olur. Güzel günler ben bekliyorum en azından.
İnşaat mühendisleri açısından da, İnşaat Mühendisleri Odası açısından da çok daha etkin, çok daha aktif, çok daha neşeli etkinliklerimiz olsun, daha kalabalık etkinliklerimiz olsun, daha çok görüşelim, dertlerimize derman olalım genel anlamda. Ama dediğim gibi en önemlisi de sağlık, sıhhat bunların dışında. Hepimizin sağlık, sıhhat yerinde olsun. Sağlık, sıhhat, ekonomi, mutluluk, hareket, enerji, her şey bizimle olsun diyorum ben. Her şey güzel olsun. Tekrar söylüyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Yeni Yıl özel programımızda İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi Başkanı Sayın Seyhun Türk'ü ağırladık. 2025 yılını değerlendirdik ve 2026 yılından beklenti ve temennilerini aldık. Yeni Yıl özel programımız birbirinden özel konuklarımızla devam edecek.